Evet arkadaşlar, Titanyum Macerası serimizin yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Ee, arkadaşlar, e, bildiğiniz üzere geçen bölüm e, bir, bir tane tek claim'e kabak farmımızı inşa etmiştik. E, ben ondan sonra arkadaşlar e, çiftçimizi aktif ettim beş bin kinas karşılığında. üç bin kinas paramız vardı. E, biraz da sandıklarımızda lacivert taş bloğu varmış. Onları sattım ben. altı bin üç yüz kinas gibi bir şey olmuştu zaten. E, beş bin kinas'a çiftçimizi aktif ettim. E, geriye de sağda göreceksiniz zaten paramı. bin üç yüz kinas gibi bir paramız kalmış oldu. E, şimdi arkadaşlar tabii ki bu farmı gelir elde edebilmemiz için e, büyütmemiz lazım. Tek claim farmdan e, çok bir gelir elde edemeyeceğimizi siz de e, biliyorsunuz. Hani şuradan göstermek gerekirse çiftçimizden doksan bir tane daha şey birikmiş. Balkabağı birikmiş. Yani tek bunu buradan gelir elde edebilmemiz için kabak farmını bayağı bir arttırmamız gerekiyor. E, paramız hiç kalmamış durumda fakat gördüğünüz gibi. E, hemen hızlı şekilde e, paramızı arttırmak ve karakterimizi geliştirmek için e, şu görevimize ben bakmak istiyorum öncelikli olarak. Görevlerimize bakalım. altmış adet kızıltaş cevheri kır kırabiliriz. yüz adet herhangi bir odun getir. Onu da yaparız. iki adet palyaço palı tut, uğraşırız bunu. Biraz zor ama e, şansımız varsa denk gelebilir. otuz beş adet domuz öldür. Bu görevi hiç almayacağım arkadaşlar. Hani domuz öldürmemiz şu an mümkün değil bildiğiniz üzere. Ee, şöyle arkadaşlar hemen biliyorsunuz geçen bölüm e, bir tane kabak farmı inşa ederken şey de kalmamıştı. E, tahtamız, odunumuz da hiç kalmamıştı. Şimdi görev için de bizden odun istiyor. Şu claim'imizin üst tarafındaki odunları komple ben ve boşaltacağım arkadaşlar. Şimdi burada yıkılmayan ağaçlar var. Şuradan görevimizi yapmaya yetecek kadar, hatta biraz daha fazla toplayabilirsem ben odun toplayayım.
Evet arkadaşlar, bir miktar odun topladım. Hem görevimizi yapmaya yetecek kadar hem de bir miktar da küçük bir miktar da olsa fazladan topladım. Şöyle görevimizi verelim hemen. Odun toplama görevimizi. Şimdi balık görevimiz var. Ve maden görevimiz var. Şimdi e, bu kızıltaş için arkadaşlar ben bir madene ineyim. altmış tane kızıltaş cevheri. Şimdi burada üç tane domuz var ama mesela ben şuradaki şeyi alsam bile arkadaşlar otuz beş domuz öldür görevini alsam bile otuz beş tane domuz vurmam çok zor. Hani onun için bu üç domuzu öldürsem bile bir şeyin işe yarayacağını düşünmüyorum. Şimdi baltamızda servet var. Ben şu domuzları keseyim. Çiğ domuz eti para ediyor çünkü bayağı. Bildiğiniz üzere. beş tane çiğ domuz etimiz oldu. Buradaki çoğu ağacı kestim ama yapraklarının dökülmesi biraz uzun sürüyor galiba. Hani eskiden daha hızlı dökülüyordu. Şu an biraz yaprakları dökülmesi sıkıntı. Şurada biz bir su birikintisi ya da şey yapalım arkadaşlar. Ben bir spawn atayım. Ee, başka bir dünyaya gidip orada bir şu kızıltaş olayını halledelim. Kızıltaş zaten çok çıkan bir şey olduğu için çok zamanımızı almayacaktır. Bu görevimizi de hemen halledelim. Belki kızıltaş ararken ufak da olsa birkaç tane farklı maden de bulabilirsek. Astra'ya gidelim. Astra'da ne vardı bilmiyorum ama neredeydik? Astra'da normal bir yerdeymişiz arkadaşlar. Burada şey yapmayalım. Yani bir yerde maden dedik diye hatırlıyorum da. Direkt oraya gidersek madenden devam ederiz. Uğraşmayız bu şekilde. Evet, Avrasya'da madendeymişiz arkadaşlar. Şimdi ben burada direkt şöyle görevi almıştım diye hatırlıyorum. Evet. altmış tane kızıl cevheri kırayım. Kızıltaş cevheri kırayım hemen. Daha sonrasında görüşelim arkadaşlar.
Bu şekilde arkadaşlar, bir, iki, üç, dört stack'ten fazla demir, otuz tane altın, yirmi dokuz elmas, kızıltaş, kömür bu şekilde kasmışım. Şöyle yani şu üst tarafta dolu muydu emin değilim. Ben demirleri direkt chest'e attım. Şurası boşsa şuraya da benim kastığım demirlerden biraz gelmiş olabilir. Ee, yani toplamda bu kadar da malzeme kasmış olduk görev yaparken. Yani hiç paramız yoktu. İyi oldu bu bizim için. Şimdi tekrardan dönelim hemen şeyimize, claim'imize. Arkadaşlar bu sattığımız sattığımız her şeyi ben şimdi eriteceğim. Erittikten sonra e, pazara koymak için hazırlayacağım. E, sonra beraber pazara koyalım. Hiç paramız yok. Bu şekilde para elde etmiş olacağız.
Evet arkadaşlar, şimdi geldim. Kastığımız her şeyi erittim. Ee, şimdi şöyle de bir şey yapalım. Şurada bir tane örsümüz vardı bizim. Şu örsü şimdi geçici olarak şuraya atalım. Şu bizim üç tane kırık şeyimiz vardı. Ee, kazmamız. Onları onarabileceğiz mi bakalım. Bu on yedi level istiyor. Şu kaç level istiyor? üç level. Bu kaç level istiyor? otuz üç level. Şu üç level isteğini onaralım arkadaşlar. Şuradan da hemen çubuk var mı? Kastığımız elmaslardan da bir tane yapayım ya. Bir tane yapayım. Bu on yedilik olanı da sıfırlayalım arkadaşlar. Şunu ihaleye koyacağım arkadaşlar. Biraz paramız olsun. Bir tane kazma yeter şu an. Kazma işimiz bitti çünkü. on üç bine koyalım. Şu bizim kendi kazmamız olsun. Şunu da ilerleyen dönemde tamir ederiz. Şurada dursun. Tamamdır arkadaşlar. Levelimizi de bu şekilde harcamış olduk. Şimdi hemen spawn'a gidelim. Kastığımız bütün eşyaları satacağım arkadaşlar. Yani bin üç yüz kinas civarı bir şey vardı. Sırf kazdığım şeyler sebebiyle de hani gelen odun kırdığımızda para geliyor, maden kırdığımızda para geliyor vesaire. üç K paramız olmuş zaten tekrardan. Şimdi ben bu kastığım her şeyi pazara koyacağım. Çünkü yani şu demirleri de koyacağım. Yeterli demirimiz zaten vardı geçen bölümlerde. Şu an bizim para ihtiyacımız var çok fazla. Onun için şu an için demirleri de koyacağım. yetmiş üç nokta sekize koyacağım demirleri. Pahalıya koyacağım. Satılır arkadaşlar. yetmiş üç nokta sekiz.
Tüccar ekle diyeceğim. İhale başlat değil. Demirlerimizi koyduk. yirmi yedi tane elmas var. Elmasları da koyayım arkadaşlar. altı yüz altmış yediden altın koyalım biraz. iki yüz seksen dört nokta sekiz. Altınlarımızı koyduk. Şimdi kömür bloğu koyalım arkadaşlar. Kömür blokları ne kadar bakayım şuradan. otuz sekiz nokta dokuz diyor. otuz sekiz nokta sekiz. Kömür bloğu koyduk. Kızıltaş bloğu koyalım. Şuradan bakayım yirmiye koymuşlar. on dokuz nokta dokuza koyalım. Daha sonra lacivert taş bloğu koyalım. Şu yetmişte değil de seksen dokuz nokta sekize koyacağım. Tamam, şimdi çiğ domuz etimiz var. beş tane, onu da koyalım arkadaşlar. Para ediyor. Tabi satılırsa nadir satılıyor ama. üç yüz doksan beş ediyor tanesi. Zaten satılıyor gördüğünüz gibi demirlerimiz arkadaşlar. üç yüz doksan dört hepsi. Ee, dört tane barut, dört tane elmamız var. Onları da koyalım hemen. Barut yüz yirmi yedi nokta üç. Elma ne kadar bakalım. yüz otuz dokuz nokta beş.
üç tane de kızıl taş kalmış. Onu bile koyacağım arkadaşlar şuradan. Yani ne var ne yok. sıfır nokta yedi diyor. Ben bunları ikiden koyayım. Satılmazsa biz kullanırız zaten. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi tekrardan claim'imize gidelim. Görüyorsunuz sağ tarafta da zaten şu andan bile kırk K paramız olmuş. Ee, arkadaşlar şöyle görevlerimizi de açayım tekrardan. Yani bu bölüm şu iki görevimizi yapmış olduk. Bunu da iptal edeceğim arkadaşlar. Çünkü bu iki tane palyaço balığı tutması bayağı zor. Hani ana hesabımda bugün bu görevin aynısından yapmaya çalışmıştım. Yani denizin kalbi tuttum. İki tane palyaço balığı çıkmadı, öyle söyleyeyim. Ee, hani e, biraz zor yapılıyor açıkçası o görev. Onun için onu şu an e, iptal ettim arkadaşlar. Şu anlık yapmayacağım. E, şimdi iki tane görevimizi yapmış olduk. Hiç paramız yoktu. Sıfıra inmiş durumdaydık arkadaşlar. Yine bir kırk K paramız oldu. Kazmalarımızı tamir etmiş olduk. Ee, burada da çiftçimizi aktif ettik. Artık çiftçimiz çalışıyor. Ee, artık yavaştan burada balkabağı kasmaya başlayacağız. Kasmaya başlayacağız. Zaten dört yüz tane balkabağımız olmuş. Hatta ben onu da satayım. Şöyle hepsini aldım. Balkabaklarının sat hepsi diyeyim. yüz otuz kinas. yüz otuz kinas da ilk karımızı etmiş olduk arkadaşlar. Balkabağı farmımızdan. Ee, ben şimdi şu chestimizde chestimizde biraz biliyorsunuz geçen bölümlerden kastığım, satmadığım demirler var şurada. Ee, bunlar fenerimiz burada duruyor. Şu an için söktüm. Ee, bu demirler var. Biraz da odun kasmıştık. Şurada da bir miktar odunumuz var. Kırık taşımız zaten bolca var. Ee, bir sonraki bölümde hedefim yine e, iki claim daha alabilmek. iki claim alıp iki tane daha en azından e, büyütmek. Yani üç claim büyüklüğünde bir balkabağı farmı yapmak. E, bu şekilde e, daha da artacaktır arkadaşlar gelirimiz. Bir süre bu balkabağını bir seviyeye getirene kadar e, sürekli balkabağını büyütmek için para kasacağız. Hep balkabağını büyütmeye çalışacağız. Bu bize büyük ölçüde para kazanıp getirecektir arkadaşlar. Tabii bu kastığımız paralarla da e, tekrardan balkabağı farmını büyütmeye devam edeceğiz. kırk dokuz claim'e kadar. Daha sonra yine para kasmaya devam edeceğiz.
Tabii şu anda e, şeyimiz var. E, şöyle bir sıkıntımız var ki e, tecrübe kasamıyoruz. Tecrübe kasma konusunda büyük bir sorunumuz var. Geçen küçük claim'imizde bizim bir tane patates farmımız vardı bildiğiniz üzere. O patates farmını ben yıkmıştım burayı tekrar yapmak için. E, fakat şu alt kat alt kata e, bir patates farmı tekrardan inşa edebilirim arkadaşlar tecrübe için. E, onlar da fırınlarda pişirerek e, tecrübemizi o şekilde sağlayabiliriz. Çünkü spawner almamıza henüz var gözüküyor. E, en ucuz spawner alacak olsak bile e, altı yüz K civarında tavuk ve domuz spawnerları. E, onun için biraz daha spawner almamıza var. Aslında şöyle de bir şey de yapabiliriz. Hani şurada fenerimiz var bildiğiniz üzere. Fenerimizi falan satıp e, bir tane domuz veya tavuk spawner da alabiliriz. A F K beklediğimiz zamanlarda orada da tecrübe kasmış oluruz. E, ama bir tane tavuk ya da domuz spawner bize otuz level yapması çok e, uzun zaman alacaktır. O da mantıklı değil. Hani şu an için fenerimiz o şekilde beklesin. E, bu bölüm arkadaşlar bu kadar. Yine bayağı bir gelişme sağladık. Görevlerimizi yaptık. Yani görevlerimizi yapmamız önemli. E, onun üstüne de e, hala satılmayan eşyalarımız var. Paramız kırk K'ya da geçecektir. E, onun üstüne para kastık kırk K. Görevlerimizi yaptık. E, bir sonraki bölümde dediğim gibi kabak farmını yine büyüteceğim. E, büyüterek bu şekilde devam edeceğiz. E, en azından şu an için dokuz claim bir kabak farmı e, bizi idare edecektir arkadaşlar. Tek claim'lik e, kabak farmı hani A F K kalmaya değecek bir şey değil. Çünkü çok büyük bir getirisi yok. Mesela kırk beş tane, kırk altı tane birikmiş. E, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.